Tavşan Moon ve Nehirdeki Balık Empati Hikayesi Çocuk Masalı. Bir gün Tavşan Moon ormanda yürürken nehir kenarında zıplayan bir balık gördü. Balık telaşlıydı ve suyun azaldığını fark etmişti. "Ne oldu balık?" diye sordu Moon. Balık üzgünce yanıt verdi. "Suyum azalıyor, evim küçülüyor, çok korkuyorum." Moon hemen etrafına baktı ve suyun önünü tıkayan birkaç taş gördü. "Bekle, hemen yardım edeceğim," dedi. Moon taşları büyük bir dikkatle çekti. Su tekrar nehirde akmaya başladı. Balık rahatladı ve Moon'a teşekkür etti. "Senin sayende evim yeniden büyük oldu. Teşekkür ederim." Moon gülümsedi. "Senin yerinde olsaydım ben de aynı şeyi isterdim. Bu empati demektir."